Merhaba. 6 Nisan 2017 Perşembe. Yine bir oğul çıktı. Aldım, topladım elimde şu anda. Bir de ölümsüzleştirelim dedim. Ve şöyle başımın üstüne koydum. Baş tacı yaptım. Şu anda çok heyecanlılar, çok hareketliler. Titreşimlerini hissediyorum, elimdeler. Gerçekten felaket bir duygu. Yalnız siz evde denemeyin ha. Tehlikeli olabilir. O yüzden tanımanız lazım bu canlıları. Tanımadan sakın böyle bir şova falan kalkışmayın. Bedelini canınızla ödersiniz. Çok tehlikeli. Tabii benim için bir sakıncası yok. Arkadaşlar bu bir oğul. Sabahleyin 9.30 civarında çıktı. Bekledim. İyice dinlendiler, yerleştiler, toplandılar. Daha sonra ben bunu elime aldım. Topladım elime. Şu anda çok heyecanlı bunlar. Çünkü yeni bir hayata devam edecekler. Yeni bir koloni oluşturacaklar. O yüzden hiç geçirecek zamanları yok. Panik, telaş halindeler. Ben bunları bir an önce yerleştireyim. Bunlar hemen başlasın görevlerine. Bunlar tabiatta çok büyük iş yaparlar. Özellikle çiçekleri tozlarlar.
Bal yaparlar. Tabi bizlere faydalılar. Bal, polen, propolis, arı sütü, arı zehri de duyulur. O yüzden bu canlılar çok hassas, çok temiz canlılar. Bu canlılara yaklaşırken özellikle siz de temiz olmanız lazım. Elbisenize, teninize, içinizden geçen niyete çok dikkat etmeniz lazım. Tabii herkes bu işi yapacak değil. Yapmak isteyenler için ben bu açıklamayı yapıyorum. Herkese sevgiler, selamlar. Buradan bütün arıcı arkadaşlara selamlar olsun. Bu videoyu izleyen bütün insanlara selam olsun benden. Hoşça kalın. Bal yiyelim, sağlıklı yaşayalım, uzun yaşayalım, doğayı koruyalım, canlıları sevelim. Gördüğünüz gibi canlıların en tehlikelisi bile çok merhametli, çok cana yakın. Herkesin bir bildiği alan vardır, bildiği bir gerçek vardır. Bilimden, teknolojiden faydalanalım. Hoşça kalın.